İnsan her mevsim aşık olmalı. Yeniden küllerinden doğmalı. Onun için sabahlamalı ve ona uyanmalı. Doğan güneş ne, giden gün nedir? O yoksa bu kısır döngü kemirir. Neden bu kadar kalabalık sokaklar? O yetmez mi bir başına hepimize? Gözleri de yetmez mi? Sulamaz mı yüreğimizi? Beslemez mi aç duygularımızı? O ağlatır zaten hepimizi. O yeter bize. Bizi boş versen, gel. İnsan her mevsim aşık olmalı. Yeni bir tele dokunur gibi, yeni bir sese kulak verir gibi. Geç tüm benzetmeleri, gözleri yetmez mi? Saçlarına dokunan rüzgar senin içini yakar. Neden sabah olmaz, kaçar uykular, o gelmez mi? Keman sesi oraya da gitmez mi? Kemanı boş versen, gel. İnsan her mevsim aşık olmalı. Masum bir gülüşe dokunur gibi, sarhoş olup dans eder gibi, karanlığa ve yalnızlığa edebi bir yük yükler gibi, biraz boynunu büker gibi, biraz küser gibi, saklaman gerekiyorsa kusar gibi. Ah ne çok laf dolaşır ağzında, geç bütün edebi teşhisleri, diline kilit vurur susar gibi, zincirleri boş versen, gel. İnsan her mevsim aşık olmalı. Bir şiiri bile olmalı. Anlamsız bir şarkı anlama gelmeli. Tövbeye gelir gibi usulca gelmeli. Diline dolanmalı ve herkes duymalı. Bu titreme neden? Bu üşüme neden? Gözyaşı neden? Neden? Bir ruh, iki beden. Mevsim bitmeden, şarkılar gitmeden, acıları boş versen, gel. İnsan her mevsim aşık olmalı. Yerin dibine girsin yeryüzü. Tüm tatları, şatafatı, tatsızım, tutsuzum, o kadar yorgun ve uykusuzum. Mutsuzum. Aç ve çıplak, o kadar kaçak. Her şeyi bu kadar aleni, her şey bir o kadar yasak. Bağıramamak ve susmak, ikisi bu kadar birbirinden uzak. Olmamıştı. Uzağı boş versen, gel. İnsan her mevsim aşık olmalı. Sigara bitmeden, gece dönmeden, şarkılar gitmeden, gözleri için açtığım mevzilerde yenilmeden, yürek yüreği öldürmeden, saçlarının örgülerini örmeden, gözleri yitmeden, gözleri sözleri boş versen, gel.